Oya Hanım, ruhunuzun, bedeninizin gücünü bu ürünleri kullanarak artırın. Ben öyle yaptım. Sarı kantaron benim vazgeçilmezim demiş. Sarı kantaron, ginkgo vazgeçilmezim. Glutatyon bedeninize enerji veriyor. Ben çok memnunum. Psikolojim düzeldi. Kendimi sağlıklı hissediyorum. Keşke 10 yıl önce tanısaymışım. İbrahim Gökçek'e teşekkürler demiş. Keşke 10 yıl önce tanısaymışım. Çünkü bağırsaktan gelen toksik maddeyi durdurabilirseniz karaciğerin üreteceği kanın kalitesi yükselir. Kanın kalitesi ne kadar yükselirse kan, beynimiz neyle besleniyor? Neyle besleniyor beynimiz? Kanla. Nereden geliyor? Karaciğerden. Karaciğer kaliteli kan üretirse beyin kaliteli çalışır. Bu kadar basit. Beynin çalışması kaliteli kana bağlı. Kanın içerisinde vitaminler, mineraller, enzimler varsa kan da ona göre güzel çalışır.